Evet arkadaşlar, bugün size TikTok hayat hileleri çekeceğiz. İlk başta arkadaşlar bir faraşta böyle yani kıllar buraya geçiyor ve onları nasıl böyle kıllar nereye geçsin ve onu nasıl şey yapabiliriz anlatacağım. Şimdi bir tane koli bandına ihtiyacımız var. Ben kopardım böyle koli bandında. Kendi faraşınıza göre ayarlayın. Ucuna şöyle yapıştırıyoruz arkadaşlar ama şöyle yapmıyoruz, bakın. Şöyle yapıştırıyoruz. Gördünüz mü arkadaşlar? Yapıştırıyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın. Bekleyin arkadaşlar. Biz hemen ayarlayıp geliyoruz. Evet arkadaşlar bakın. Şimdi süpürüyorum. Bakalım bu hile çalışacak mı? Evet arkadaşlar şimdi çıkarıyoruz. Bakalım faraşımıza bir şey geçti mi? Evet arkadaşlar bu hile ne başarılı ne başarısız. O yüzden ben buna başarı, yani ben buna orta diyorum. Ama siz de deneyebilirsiniz. Yani bu orta başarılı. Şimdi hilemize geçiyoruz. Hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar şimdi hilemiz musluk temizleme. Böyle kirpas içindeyse bir tane ketçap ve bir tane peçete almamız yeterli, öyle diyordu TikTok hilesinde. Şimdi arkadaşlar ilk başta şöyle kirli olan yere sıkıyoruz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi sıktık. Bakalım başarılı mı olacak, başarısız mı? Hemen bakıyorum. Evet arkadaşlar geride kalmıştım. Hemen onunla da siliyoruz. Yani arkadaşlar pırıl pırıl yapmakta pek şey değil. Ama bir de çok kirli olan yerine yapış sıkacağım. Arkadaşlar bakın mesela şu kısımda da bir tık kirli olan yere sokuyorum. Oraya da temizleyeceğim. Bakalım çıkacak mı? Arkadaşlar inanamazsınız ve şu an gerçekten orada hiçbir kirpas kalmadı. Yani bu hile başarılı arkadaşlar. Ketçapla musluğunuzun kirli olan yerlerini temizleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bizim bugünlük TikTok hilemiz bitti arkadaşlar. Sizi seviyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay sevgilerle.